Açılımı verilen dik dairesel silindir aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir defa yüksekliği şurada on sekiz santimetre olmalı. Burada hepsinde yükseklik on sekiz santimetre olarak verilmiş. Şimdi şuradaki uzunluğumuz da bizim tabanımızı çevreleyeceği için çevre formülümüz yani iki çarpı pi çarpı r'yi on sekize eşitleyeceğiz. Çünkü şu on sekiz santimlik uzunluk bizim tabanımızın etrafında dolaşacak. Yani iki çarpı pi yerine üç yazıyorum. Yarıçap da bu. on sekiz eşittir iki çarpı üç çarpı, hatta oraya artık altı diyelim. altı çarpı r. Her iki tarafı da altıya böldüğümüzde buradan yarıçapı da üç görüyoruz. Yani üç santimlik yarıçapa sahip on sekiz santimlik yüksekliğe sahip bir silindirden bahsediyoruz. Bu da D şıkkı olacak. Çapı ve yüksekliği dört santim olan silindirin açınımı aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat et. Çap dört verilmiş. Yarıçap iki olacak. Şimdi yükseklik dört zaten hepsinde yükseklik dört olarak kullanılmış. Bundan sonra tabanımızı çevreleyen şuradaki diğer kenar uzunluğumuzu çevreden bulacağız. Yani iki çarpı pi çarpı r formülünü kullanarak bulacağız. iki tamam, pi yerine üç yazıyoruz. Yarıçap da ikiymiş. iki kere üç altı. altı kere ikiden de on iki santimetre olacağız. altı, sekiz, yirmi dört uygun değil. on iki santimetre bizim etrafımızı çevreleyeceği için doğru cevabımız B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi silindirin temel elemanlarından biri değildir? Yükseklik, eksen, ana doğru bunlar silindirimizin temel elemanları ama cisim köşegeni temel elemanımız değil. Doğru cevabımız C şıkkı. Yukarıda açılımı verilen silindir aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yükseklik sekiz olacak bir defa. O yüzden D şıkkını eliyorum. Şurada görmüş olduğunuz yirmi dört santimetre tabanımızın çevresi olacağı için iki çarpı pi çarpı r formülünü yirmi dörde eşitliyoruz. iki tamam, pi yerine üç yazıyoruz. Yarıçapı bilmedik, yirmi dört. iki kere üç altı çarpı r eşittir yirmi dört geliyorsa her iki tarafı altıya böldüğümde yarıçapı dört göreceğim. Yarıçapı dört santim olan silindiri B şıkkında buldum. Taban çevresi otuz altı santim ve yüksekliği de beş santim olan silindirin hangisi olduğunu soruyor. Taban çevresi otuz altı ise iki çarpı pi çarpı r formülünden hemen otuz altıya eşitleyelim. iki tamam, pi yerine üç yazıyoruz. Yarıçapta bilmiyoruz. otuz altı. altı çarpı r otuz altı ise her iki tarafı altıya bölerek yarıçapımızın altı santimetre olduğunu öğreniyoruz. O yüzden yarıçap altı santimetre ise doğru cevabımız B şıkkı. Zaten yüksekliğimiz de beş santim olacaktır.